Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki A Y T'de çıkan limit sorusunun benzerini çözeceğiz. Burada iki tane fonksiyon var. F ve G fonksiyonu. Limit x a'ya giderken fx değeri, limit x b'ye giderken gx değeri birbirine eşitmiş ve bunların sonuçları c çıkıyormuş. Bizden a artı b artı c'yi istiyor. Şimdi limit x a'ya giderken fx'i bulmak için x gördüğümüz yere a yazacağız. Aşağısı sıfır olacak ya, yukarısı da sıfır olmalı ki sıfır bölü sıfır belirsizliği gelsin. O zaman yukarıyı bir çarpanlarına ayıralım biz. Eksi beşe eksi üç dersem yukarıda ortadaki eksi sekizi elde etmiş olurum. Yani elimizde şöyle bir şey kalıyor. X eksi beş, x eksi üç bölü x eksi a. sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtulmamız için bu a ya üst x eksi beş ile aynı olmalı ya da x eksi üç ile aynı olmalı. O zaman iki duruma bölüyorum. A üç ise diyorum. A beş ise diye soruyu çözeceğim. Şimdi a'ya üç yazarsam ne olacak? X eksi beş, x eksi üç bölü x eksi üç oldu. O zaman şu x eksi üçler birbirini götürdü. Elimizde x eksi beş geldi. Biz bunun limit değerini aradığımız için a yazmamız gerekiyor. Yani üç eksi beşten bu f'in limit değeri ya eksi iki gelecekmiş. Bir de beş yazarak bulalım. Diğer durumumuzu da bulalım. E, şuradaki fonksiyonumuzda a gördüğümüz yere beş yazıyoruz. X eksi beşler sadeleşecek bu sefer. Hemen bir yapalım. X eksi beşler birbirini götürdü. Fonksiyonum x eksi üç oldu. E, a değerini aradığım için hemen yerine yazarım. beş eksi üçten kaç geldi? iki. F'in limiti ya eksi iki ya da artı ikiymiş. Şimdi G'ninkine bakalım. G'de herhangi bir sıfır bölü sıfır belirsizliği farklı bir durum olmadığı için direkt B yazacağım. G'nin limiti ne olacak demek ki? üç üzeri B olacak. E, pardon. Şimdi G'ye bakalım. G'de herhangi bir kritik nokta farklı bir kısım olmadığı için direkt B yazacağım. iki üzeri B olacak. Şimdi biz f'in değeri ya eksi iki olacak ya artı iki olacak dedik ama eksi iki olamaz. Çünkü ikinin hiçbir kuvveti eksi iki olamayacağına göre demek ki f'in değeri kaç olmak zorundaymış? iki. O zaman a'mız üç değil. A ne olmak zorunda? Hani f'in değeri iki çıkması gerektiği için a'yı beş bulduk biz. B'yi de bulabilirim çünkü ikinin hangi kuvveti e, iki üzeri B'ye eşit olacak? Birinci kuvveti B'yi de bir buldum. Bunlar da C'ye eşitti. O zaman C'yi de iki buldum. Bizden bu üçünün toplamını istiyor. beş, bir ve ikiyi toplarsak kaç gelecek cevabımız bizim buradan? sekiz gelecek. Bu sorumuz kolay yapılabilecek bir soru tarzıydı.